Doğal sayılarda sıralama konusuna devam edeceğiz. Örnek 1'den başlıyoruz. Bu bir etkinliktir. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiştir. Doğal sayıları karşılaştırma, A yerine gelecek rakamların toplamı diye başlıyor etkinliğimiz. 32.156 küçüktür 32.000 A 48 diye belirtilmiş. Şimdi burada A yerine gelecek rakamların toplamı isteniyor bizden. A yerine gelecek rakamların toplamını buraya yazacağım. 32'ler eşit 156 küçüktür 148'den olmaz. Öyleyse 2 gelmeli ya da 2'den büyük sayılar gelmeli. Bu rakamların hepsi A yerine gelebilir. Yani 156 küçüktür 248'den, 156 küçüktür 348'den, 156 küçüktür 448'den, 156 küçüktür 548'den, 156 küçüktür 648'den, 156 küçüktür 748'den, 156 küçüktür 848'den, 156 küçüktür 948'den. Yani 32.000 diye başlamadım çünkü 32'ler eşit olduğu için orayı okumuyorum. 156'dan eğer yazdığımız sayılar büyük oluyorsa şartları sağlıyor demektir. Şimdi şuradan topluyorum. 2, 3 daha 5, 10, 14, 20, 27, 35, 44. A yerine gelecek sayıların toplamı, rakamların toplamı 44'tür. Şimdi gelelim ikinci satırdaki işleme. Onu da şöyle alıyorum. 46.878 küçüktür 46.000 A 79. 46'lar eşit olduğu için 878 küçüktür 879'dan. Doğru mu? Evet doğru. Öyleyse A yerine 8 gelebilir ve 8'den büyük sayılar gelir. Toplarsam ne yapar? 17 yapar. Üçüncü satıra bakıyorum. 78.678 küçüktür 78.000 A 75. Şimdi 78'ler eşit 678 küçüktür 675 olmaz. 6 olmaz. Öyleyse 7 olur. Şimdi 7 ile 8'i topladım. 15. 9 da 24 eder. 45.267 küçüktür 45.000 A 87. 45'ler eşit. 45'leri okumuyorum. 267 küçüktür 287'den. Doğru mu? Evet. 2'den başlıyorum. 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 7 artı 8 artı 9. Şimdi yukarıdaki bütün sayılar var mı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Öyleyse buraya 44 yazıyorum. Yine de 9 ile 8'i topladık 17. 7 daha 24. 6 daha 30, 35, 39, 41, 44. 24.768 küçüktür 24.000 A 89. 24'ler eşit, 24'ü okumayacağım. 768 küçüktür 789'dan. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Öyleyse ne yapıyorum? A yerine şöyle gösteriyorum. 7 artı 8 artı 9. Yani A yerine 7 gelebilir, 8 gelebilir, 9 gelebilir. Peki 6 gelirse olur mu? Hayır, olmaz. Şimdi buradaki de A'lar, şunlar A'lar. A yerine gelecek sayılar. Ne yapar bu? 7, 8, 9, 24 yapar. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiştir. Doğal sayıları karşılaştırma. 32.156 küçüktür 32 1A 8. A yerine gelecek rakamların toplamı kaçtır diye soruyor. Bunun için A yerine gelecek sayıları buraya yazıp toplayacağız. Şimdi 32'ler eşit. Karşılaştırma yapmama gerek yok. Birler de eşit. Onu da karşılaştırmayacağım. 56, 58. 5 gelebilir buraya. 68, 6 gelebilir buraya. 7 gelebilir. 8 gelebilir. 9 gelebilir. Yani bunlar geldiği zaman buradaki sayı daha büyük olacaktır. Şöyle yazıyorum. 56'dan 58, 56, 58'den küçük. 68'den küçük, 78'den küçük, 88'den küçük, 98'den küçüktür. 5, 6 daha 11, 9 daha 20, 28, 35 yapar. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. 46.778 küçüktür 46 7A 9. Şimdi 46'lar eşit, 7'ler eşit. 78, 79. 79 daha büyüktür. Öyleyse 7 gelebilir, 8 gelebilir, 9 gelebilir buraya. 7, 8 daha 15, 9 daha 24 yapar. İkinci işlemde 78.288 küçüktür 78.002A 5. Şimdi 78'ler eşit, 2'ler eşit. O zaman 88, 85. 8 gelemez buraya. 9 gelmesi lazım. 9'dan başka rakam gelemez. Gelelim alttaki satıra. 45.397 küçüktür 45.397. Demek ki burada sıralama yapamayız. Yani oraya bir sayı yazamayız. A yerine gelecek rakamların toplamı. A yerine gelecek rakam yoktur. Şimdi bu bir sıralama yapılmış. 45.397, 45.397. Yani ben 9 yazarsam buraya bunlar eşit olur. Yani şurası şöyle eşit olur. A yerine gelecek rakam yoktur. Herhangi bir rakam buraya yazamam. Çünkü en son rakam yazılmış. 9 yazılmış buraya. İkinci örneğimize bakıyoruz. 24.868 küçüktür 24.008A 9. Şimdi 6 gelirse 69 yapar burası. 68 küçüktür 69'dan. Doğru mu? Doğru. Öyleyse 6, 7, 8, 9 rakamları gelebilir. 6, 7 daha 13. 8 daha 21. 9 daha 30. 9, 8 daha 17, 24, 30 yapar. Şimdi ne yaptık? İki tane tablomuzu sıralamaya göre yaptık. Şimdi gelelim iki tablomuzu daha yapmaya. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiştir. Doğal sayılar karşılaştırılmış burada. Küçükten büyüğe doğru. A yerine gelecek rakamların toplamı isteniyor bizden. Şöyle bakıyorum. Acaba başka şekilde sorular var mı? Aynı tipte değil de farklı sorular var mı? Evet, burada varmış. Şurada da var. Şunları yapalım. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiştir. Doğal sayılar karşılaştırma. Şimdi bu sefer ne verilmiş? 28.367 büyüktür 28.272'den. Şimdi A yerine ne gelebilir? Buraya 8 gelebilir. Tekrar ediyorum. 28.367 büyüktür 28.272'de. Doğru. 8 gelebilir A yerine. En büyük 8 gelebilir.
Peki 8'den küçük rakamlar gelebilir mi? Evet. O zaman ne gelebilir? 7 gelebilir. 9 geldiği zaman olmaz. Yanlış olur. Artı 6 artı 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 0 eşittir. Yani burası 20.000 olur, 22.000 olur, 23.000, 24.000, 25.000, 26.000, 27.000 olur. En son 28.000 olur. O da ondan küçük olur. 8, 7, 15. 20, 26, 30, 35 yapar burası. Şimdi 17.423 büyüktür 17.456'dan. Şimdi 17.456'dan büyük olamaz. 17.423 büyüktür 17.456'dan. 17'ler eşit, 423 büyüktür 456 değildir. O zaman 17.000 olmaz burası. 16.000 olur. Ne yapacak? A yerine 6 gelecek. En fazla. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 eşittir. 6, 4 daha 10, 15, 18, 20, 21 olur burası. 74.254 büyüktür 7A 345. Yani 74.345 olur. 74.254 büyüktür 74.345'ten. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Yani 74'ler eşit olursa 254 345'ten büyük olamaz. O zaman 74 olarak gelmez. Burası ne olur? Şu kısma 3 gelir. 3 artı 2 artı 1 artı 0. O da ne yapar? 5, 6 yapar. Şimdi burası 73 olunca 74.000'den küçük olur. 72, 71 ve 70 olunca bu şart sağlanır. 55.453 büyüktür 55.467'den. Doğru mu? Hayır. 453 467'den büyük değildir. Öyleyse burasına 5 gelmez. Ne gelmesi lazım? 4 gelmesi lazım. 4 artı 3 artı 2 artı 1 artı 0 olur burası. 7, 10 olur toplam rakamların toplamı. Şimdi gelelim buradaki A'ya. 26.768 26.674'ten büyüktür. Evet, 26.768 26.674'ten büyüktür. O zaman burası 6 olur mu? Evet. 6 artı 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 1 artı 0 olur burası. Toplarsam 21 olur.
15, 20, 21. Evet. Şimdi 7. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiştir. Doğal sayıları karşılaştırma. 28.367 büyüktür 28.368, 369. Yani şöyle yazıyorum. Burası 8 olur, 9 olur. Toplarsak 17. A yerine gelecek rakamların toplamını istiyor. Şuna gelelim. 17.456 büyüktür 17.457. Bir dakika, oraya hata yaptık herhalde. Evet, hata yaptık. Şimdi en fazla sayı gelecek oraya. 28.367. 367 büyüktür 366'dan. 366'dan. 67 büyüktür 66'dan. Ve onun küçüklerinden 65'ten, 64'ten, 63'ten, 62'den, 61'den ve 60'tan büyüktür. O zaman 6 artı 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 1 artı 0 dersem 1, 2 daha 3, 6, 10, 16, 5 daha ne yapar? 21 yapar. Gelelim bu A'ya. 17'ler eşit, 4'ler eşit, 56, 55'ten büyüktür. Yani burası 5 olacak. O zaman ne yapacağız? 5'ten büyük sayı gelemez. 5, 4, 3, 2, artı 1, artı 0 eşittir. 3, 2 daha 5, 10, 14, 15 yapar. Şimdi şurayı okuyalım. 56 büyüktür 55'ten. 56 büyüktür 54'ten. 56 büyüktür 53'ten. 56 büyüktür 52'den. 56 büyüktür 51'den. 56 büyüktür 50'den olur burası. Yani şu sayıları A yerine yazdığım zaman buradaki eşitsizliğin bozulmaması lazım. Şimdi gelelim buradaki sorumuza. 74 eşit, 34 de eşit, 7 var burada. 7 büyüktür. 7 büyüktür 6'dan olacak. Evet, 7 büyüktür 6'dan.
Buna göre sıralarsak 6, 5, 4, 3, 2 artı 1 artı 0 eşittir 21 olur. Evet, şuraya geliyorum. 63, 55 eşit, 46'lar eşit, 3 burası. 3 büyüktür 2'den artı 1'den artı 0'dan, burası da 3 yapar. Şimdi buraya geliyoruz. Evet, son örneğimize geldik. 26.768 büyüktür 26.790 olmadı. Burada bir hata var. Bu soruda bir hata var. 790 olmaz çünkü 6 9'dan küçüktür. Onun için bu soruda bu bölümde bir hata var. Şuraya hemen şöyle hatalı diye yazıyoruz. Neden? 6 9'dan küçüktür. Zaten büyük olamaz. Buraya hangi sayıyı yazarsak yazalım, bu sayı bundan küçük olacaktır. Yani diyelim ki 99 yazdık. Bakın 9 yazdık. 26.768 büyüktür 26.799'dan. Böyle bir şey olamaz. Yani buranın 6 olması lazım. Şöyle. Orada bir hata yapılmış. Geçiyoruz orayı bu sorularda. Şöyle bakalım farklı yapabileceğimiz sorular var mı? Evet, şurada bir soru tipi var. Onlara bakalım. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama yapılmıştır. Sıralama verilmiştir. Doğal sayıları karşılaştırma. Şimdi burada büyüktür ifadesi kullanılmış. A yerine gelecek rakamların toplamı isteniyor. Şimdi sayılar aynı. Mesela 57.687. Burası 5 olamaz. Ne olabilir peki? 0 da olamaz. 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. 5 olduğu zaman ne olur? 57.687, 57.687 olur. O zaman 1, 2, 3, 4'ü topluyorum. 0 da olamaz. 0 olursa burası 5 basamaklı değil, 4 basamaklı olur. 3, 6, 10 oldu.
38.434, 38.325. 3 olamaz burası. Yani 1 ve 2 olabilir. Toplamı 3 yapar. Şimdi şöyle yapalım hemen. Buraya 1 yazarsa 38.434 büyüktür 18.325'ten. 2 yazarsa 38.434 büyüktür 28.325'ten. 3 yazarsa 38.434 büyüktür 38.325. Evet. 3 de olur. Evet, bir daha yazıyorum. Buraya 3 yazdığım zaman 38 olur. 434 büyüktür 325. Evet. 1 artı 2 artı 3. 4 yazarsam 4 yazarsam olmaz. O da ne yapar? 6 yapar. 38.434 18.325'te büyüktür. 38.434 28.325'ten büyüktür. 38.434 38.325'ten büyüktür. Evet. Şimdi buraya geldik. Bunları yazdık. A'ya değer vereceğiz burada. 67.654, 67.641. 6 olursa olur mu? 641. 67.654 büyüktür 67.641'den 6 olur. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6. 15, 20, 21 yapar burası. Bir daha bakalım. 6 olursa 67 olur. 654 641'den büyük olur. Evet, 6 olur. Ve 6'dan küçük sayılar olur. Sadece 0 olmaz burada. 0 yazdığımız zaman 7641 olur burası. Evet. 36.478 büyüktür 36.356'dan. Şimdi 3 olur ve 3'ten küçük sayılar olur. 1 artı 2 artı 3 eşittir. Bu da 6 olur. Bir deneyelim. 478 büyüktür 356'dan, evet 3 olur burası. 36.356'dan büyüktür. 2 olursa ne olur? 26.000 olur. Zaten olur. 1 olursa olur. 4 olursa olmaz. Evet.
25.712 büyüktür A5 745 diye. Yani o zaman ne olur? Burada 25.745 olur. 25.712 25.745'ten büyüktür. 25.745 olmaz. Çünkü 25 olursa 712 745'ten büyük değil. O zaman ne olur? Buraya 2 gelmez, 1 gelir. Evet. Şimdi sıralamalarda A yerine gelecek hem rakamları bulduk hem de rakamların toplamını bulduk. Bir sorumuz daha var burada. 12'yi de yapalım. Son olarak bu konuyu da kapatmış olalım. Aşağıdaki tabloda doğal sayılar arasında bir sıralama verilmiş. Doğal sayıları karşılaştırma. A yerine gelecek rakamların toplamı. Bu bir etkinliktir. 267.687 büyüktür 267.687. 267.687. Şimdi 7 olursa burası eşit olur. 7 olmaması lazım. 7'den küçük sayı olması lazım. O zaman 0 olabilir mi orası? Evet, 0 olur. 0 artı 2, 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 eşittir. 6 olmayacak. 6 da olur. Evet. Artı, şöyle geri al diyelim. Artı 6. Ne olur? 10, 15, 20, 21 olur burası. Yani ben buraya 0 yazarsam 260.687 olur. 261.000, 262.000, 263.000, 264.000, 265.000 olur. Bunların hepsi küçük olur. 266.000 de olduğu zaman 266.000 olduğu zaman da olur. 267.000 olursa ne olur ona da bakalım. 207 olursa 687, 687, 7 olmaz. Evet, 7 olmaz. Şimdi gelelim şuraya. 347.434 büyüktür 347.325'ten. Şimdi 7 olursa ne olur? 434 büyüktür 325 olur. 7 olursa olur. 7'den küçük sayılar olacak. 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 7 olursa 28 mi olur burası? 13, 18, 20, 27, 28. Evet. Bir daha bakalım. Burası 340.000 olur. Evet, şartı sağlar. 341 olur. 342, 343, 344, 345, 346.325 olur. 347.000 olur. Evet. 347.000.
347 bin. O zaman ne olur? 434 325'ten büyük olur. Evet. 348 bin olursa olur mu? Olmaz. Evet. Çünkü buraya yazılacak sayı küçük sayı olacak. Evet. 426.654 426.641'den büyüktür. Evet. Demek ki buraya 6 gelebilir. O zaman şöyle yazıyorum. 0 geldi, 1 geldi, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi, 5 geldi ve 6 geldi. Ne yapar? Bu da 21 yapar. Şöyle bir bakıyorum. Bir daha deneyelim buraya. 6 gelirse 654 büyüktür. 641 olur. Evet, 6 olur. 7 olur mu? Hayır, olmaz. Evet. Şuraya geldik. 536 6 olursa. Ki en büyük sayı 6 olacak burada. 478 büyüktür 356. Evet, 6 olabilir. 7 olursa ne olur? 536, 537 olur, olmaz. O zaman ne yapacağız? Sıfırdan başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21 diye toplayacağız. Şuraya geliyorum. 625 bin, 625 bin olunca 712 büyüktür 745 olmaz. 5 gelmez buraya. O zaman ne gelir? 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 eşittir. Ne yapar bu? 7, 8, 10 yapar burası. Şimdi deneyelim. 625, 625 olmaz. Yani B, A yerine 5 gelemez. Gelirse ne olur? Burası küçük sayı, büyük sayı olur. 625.712 büyüktür 625.745 olduğu zaman burası hatalı olur. Ama 624.000 olursa, 623.000, 622.000, 621.000, 620.000 olursa bu doğru olur. Evet.